Açmışlar. Merhaba.
Bakayım.
Merhaba arkadaşlar, bunu açmışlar.
Dur.
Ben kapattım. Böyle pembesi de var.
Çok tatlı Ada.
Sarı da var.
Açıp bakmışlar ama satın almadığımız şeyi biz açamayız, değil mi?
Evet.
Evet.
Zaten şuradan görüyorlar.
Ada.
Nasıl bakma?
Ada şu çok tatlıymış.
Aa bak. Ben hemen lavabo gördüğüm her şeye saldırıyorum.
Sen evet.
Aa onda bir şey mi var?
Bak bakalım hangisinde?
Orada bir böcek gibi bir şey var ama neyse. İlk defa lavabo kart.
Evet anneciğim. Hadi koy onu.
İlk defa görüyorum lavabo kart.
Evet.
Önce bir oyuncak oyuncak yerlerine bakalım. Oyuncak oyuncak şeylere bakalım.
Burada ama başka yerde yok ki.
Hayır gel bu tarafta var, ben biliyorum.
Hayır, başka yerde yok anneciğim. Burada sadece bu alanda var.
Bakın arkadaşlar böyle yollar.
Ada sen çok küçükken burada bir videom vardı. Biliyor musun, sen çok küçüktün. Şarkı söylüyordun Ada.
Bakın arkadaşlar yol bebekler.
Lol.
Hmm, yol.
Lol.
Yol.
Lol.
Yol.
<laughs> Yol değil, lol.
Yol.
Lol.
Yol. Yol.
<laughs> Yol değil, lol.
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 Heh, doğru, yol değil.
Lol.
Aferin. Bir daha söyle.
Lol.
Heh, şimdi <laughs> doğru.
Anne.
Ne aldın Ada? Ada biz pasta yapmayı bilmiyoruz.
Bir şey olmaz.
Ada gerçekten bunları yapmayı bilmiyorum.
Anne, anneannem yapar.
Dur bakayım o zaman. Tamam dur. Dur beni bekle.
Krema, krema, krema.
Hayır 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 onu istemiyorum. Dur bekle. Tamam ben bir şey yaptıracağım.
Ağzıma altını yapalım.
Bu puding şunu al Ada. Bunların ikisini al geri.
Bunları mı?
Evet onların ikisini geri al. Tamam ben bir şeyler aldıracağım sana.
Bunu?
Tamam aldır, kaldır onu. Yerlerine koy onu. Ben sana bir şeyler aldıracağım bekle. Hayır güzel değil bunlar. Koy.
Nasıl güzelliği?
Güzel değil Adacığım. Hadi.
Nasıl? Çok güzel.
Hadi anneciğim.
Of.
Bak şunu da alabilirsin.
Ben hiçbir şey beğendiremiyorum.
Şunu gel. Şunu da alabilirsin.
Ne?
Şunu. Hayır. Şu. Hayır. Alt, bir alt. Alta gel. Alta gel. Alta. Evet.
Bir sürü olmuş o neyse.
Tamam.
At.
Hadi Ada. Koş pasta seçme. Biliyor musun yerini? Yerini biliyor musun? Evet. Ada hatırlıyor musun? Ben şundan almıştım. Hayır.
Ya ne?
Hayır adacığım.
Bu Fenerbahçe.
Hayır anneciğim. Koy yerine hadi.
O zaman babamın doğum gününü de alacağım.
Tatlı. Tamam, babanın doğum gününde evi öyle süsleyeceğiz. Koy onu yerine. Şeye gidiyoruz adacığım şimdi.
Pasta.
Pasta almaya.
Ha yine.
Ya bu çok değişik bir şeymiş. Çok hoşuma gitti. Şöyle. Bakayım. <laughs> Ada çok tatlı.
Böyle gidelim mi?
Hadi pasta almaya. Ada bu ne kadar acaba anneciğim?
Pembe pembe.
Evet, anneannem bunu çok seviyor.
Nasıl?
Bunu çok seviyor.
Bunu izlemeyi çok seviyor.
Evet.
O
Ne istiyorsun Ada?
bana pembe.
Hangi renk?
Bir tanesi verin de. Ama ben pembe istemiştim.
Al abiden. Pembe verdi abi.
Bakalım.
Tamam, yok pembe koydu. <laughs> Tut iyice.
<laughs> Hadi buraya. Hadi.
Ada ya.
Hadi dur. İneceğim. İneceğim. Alayım.
<laughs>
Bakın sürprizim var. Bakmayın.
Ay bakacağız ki ne olduğunu anlayalım. Anneciğim yoksa sürprizi nasıl anlayacağız? Aç bakalım o çantanın içinde ne var?
Çanta mı sanıyorsun sen bunu?
Evet çanta. Aç bakayım.
Yok.
Aç hadi. Çantanın içinde ne var görebilir miyim?
Çanta mı sanıyorsun bunu?
Evet.
Çanta mı bu?
Evet çanta.
Ben oyuncak diyorum.
Hadi bakalım.
Bakalım iddiayı kim kazanacak? Bakalım kim? Sen bunu çanta mı sanıyordun?
Aa, ne çıktı içinden?
<laughs>
<laughs> Tavşan ve kulağı mı?
Hayır, bu tavşan değil.
O ne?
Böyle bir şeyler çıkıyorlar ya.
Unutmadın adacığım.
Ee, kankuru.
Kanguru da değil ya.
Hmm, tavşan değil bu.
Tavşana benziyor.
Hmm.
Sincap da değil.
Sincap, evet sincap.
Sincap mı? <laughs> Bakalım tam belki de yoruma yazarlar ne olduğunu.
Sincap. Sincap.
Hadi adacığım bir ekmek daha alalım. Hadi akşam sandviç yapalım.
Tamam ben
Ben gidiyorum. Hoşça kal.
Anne.
Beğendin mi? Arkadaşlar sizce Adanın yediği şey güzel mi? Tadı nasıl? Denediniz mi sizler? Deneyenler yoruma yazsın.
Ben çok denedim. Babamla hep market çıkınca bunu alıyoruz.
Evet. Şimdi arkadaşlarına bir şey söylemek istiyor musun?
Kanala abone olmayı, zilini basmayı, like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.